Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürler diyorum. Yorumlarınızı her birini okuyorum canlarım. İyi ki varsınız. Bakın bakıyorum şuradan. Bütün kolektif niyetine kahvem içtim arkadaşlar. Bakın yukarılara baktığınızı, bakın altın, ayağınız altında duran kısmetinizi göremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bir kapı açılışı var arkadaşlar. Bu sanki bir iş yeri olabilir. Bir küçük bir şeyden büyüme olabilir arkadaşlar. Küçücük bir iş başladınız, onu büyütecek gibisiniz arkadaşlar. Bakın şöyle bakınca da R harfi var arkadaşlar. Yetkili vakitlerde bakın bu bir insanlar yüz yüze gelip konuşmanız var arkadaşlar. Yukarıda çatı görünüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çatı yani bir işi temelinden, zeminden başlıyorsunuz. Bakın alttan başlıyorsunuz. Ta tamını yapıyorsunuz. Yani bir ev olabilir arkadaşlar. Bir şey olabilir. İnşaat olabilir. İstediğiniz bir isteğiniz olabilir arkadaşlar. Olumlu olumsuz düşünüyorsanız bakın ilerleyen zamanlarda her şey sizin lehinize olacağını, mutluluk gözyaşı dökeceğinizi görüyorum arkadaşlar. İki seçenek, iki kısmetiniz var arkadaşlar. Yan yana. Yani ikisinin de durumu aynı olarak çıkmış. Bakın iyi durumlu olabilir. Bakın hangisini seçeceksiniz. Birinden biri böyle azıcık bir fark var. İkisi de bir olumlu olarak iki kısmetiniz var arkadaşlar. Bakın fincanınız içi. Arkadaşlar içinizde sıkıntı var. Bakın içiniz kabarmış. Bakın karnınız o kadar şiş ki. Yani içinizde sıkıntı var arkadaşlar. Kendiniz bakın çok böyle boylu boslu, çok da böyle şey değilsiniz ama içiniz, içinizde o kadar sıkıntılar biriktirmişsiniz ki bunları yavaş yavaş atacaksınız arkadaşlar. Böyle bakınca da böyle oturan insan var arkadaşlar. Bakın sürekli bu ayağını örtüp oturuyor arkadaşlar. Sanki yaşlı olarak çıkmış. Bundan biraz ilgilenebilirsiniz bu aralar. Sağlık sorunları yaşayan birini görüyorum ben burada arkadaşlar. Sanki kalçasında mı sıkıntısı var? Sürekli oturan biri var arkadaşlar. Ailede bakın üç tane, e, mesela ailede üç kişisiniz arkadaşlar. Biri uyana gitmiş, bakın gitmiş yuvasını kurmuş, görüyor musunuz? Gittiği insan önünde iki çocuk böyle yuvalı olmuş olabilir. Bu, bu tarafa gitmiş. Şurada da yukarıda duran sizsiniz arkadaşlar. Yalnız olabilirsiniz. Bakın şurada da böyle yukarıdan bu tarafa görüyor musunuz? İki elini iki tarafa açmış sanki.
Uçmaya çalışıyorsun. Sanki buradaki erkek arkadaşlar, buradaki de kadın. Bakın saçı o kadar uzun ki şurada. İki elini iki tarafa açmış böyle süzmeye çalışan biri var arkadaşlar. Aranıza mesafe koymuş. Aranıza mesafe girmesine sebep olmuş. İki bakın karı koca var. Bakın bunlar yüz yüze konuşuyorlar, gördünüz mü? Yüz yüze konuşuyor. Karı çok zayıf olarak çıkmış. Erkeği biraz boylu poslu bakın yan yana. Konuşuyorlar sizin hakkınızda. Hatta bu ikinizi iki tarafa ayırma şansı bulmuş insanlar olarak da görüyorum. Bakın şurada keçini görüyor musunuz? İki insanın yanında keçi var burada arkadaşlar. İnat yüzünden, yani kalbiniz var bakın. İkiniz sevginiz var, aşkınız var. İnat yüzünden. Bu iki insanın inadı yüzünden bu hale geldiğinizi görüyorum. Burada beyaz keçiniz var. Bakın bu iki insan var. Sanki kendini böyle pamuk gibi, pamuk kalbi gibi, pamuk gibi size gösteriyor ama arkadaşlar aslında ikinizi ayıran da bunlar olarak çıkmış. Araba yolculuğunuz var bakın. Arabalar arkadaşlar böyle arka arkaya araba var. Sanki böyle düğün konvoy gibi. Ama şurada da kar mı? Kar var arkadaşlar sanki. Bakın şu bir yer, insanlar arabadan inip bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunların isminin adında F harfi var. Bakın F, R harfi görüyorum. M harfi var arkadaşlar. Böyle bir yolculuk yapacaksınız. Sanki böyle yol, buradan yoldan gittiniz, yolunuzu yanlış mı gittiniz? Bu yoldan geri dönüşünüz var arkadaşlar. Bakın burada da bir insana bir şey soruyorsunuz. Ayağı ince bakın omuzlu biri çıkmış. Burada da bakın R harfi var arkadaşlar. R, V harfi görüyorum. T harfi var bu insanın adında, soy isminde olabilir. Böyle bir durum var. Bir yolculuk bu arkadaşlar. Bu yoldan gidip öbür yoldan geliyorsunuz. Belki hayat yolunuzu yeniden, yani bir şans vererek burada düzeltme aşamanız var. Yani aranızda küskünlük, dargınlık varsa bunu düzeltecek gibisiniz. Arkadaşlar bakın birini kıskandıracağım, şöyle yapacağım diyorsunuz. Bakın bağlı gömleklerinizi giymişsiniz. Görüyor musunuz? Elinizde de böyle şeyiniz var. Parlak çiçek mi? Çiçek değil arkadaşlar. Parlak bir mum gibi bir şey tutuyorsunuz. Kapıdan giriyorsunuz. Herkesin gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Bakın. Çok güzel, çok kibar bakın. Çok zayıf da değilsiniz arkadaşlar. Biraz balık etli olarak görüyorum. Bakın şurada da iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Bu iş seçeneği sanki birinden birine öbürünün maaşında biraz fark var. Statüs olarak aynı ortam gibi. Bakın üç üç insan var burada. üç insanın içinden siz seçilmiş olabilirsiniz. Statüs olarak da aynı ortam, yani e, iş değişimi derken başka yere geçiş falan göremedim. Aynı yerdesiniz arkadaşlar. Şurada geminiz var bakın. Geminin içi dolu. Burada da insanlar bir sürü bakın mumlar, ışıklar arkadaşlar, sanki böyle bir açık alan ama kutlama gibi bir şey var arkadaşlar. Yani gemide bir e, Aynı dolu çıkması bir aileye, yani bir evlenirsiniz bir aileye, yani aileye dahil olabilirsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yeni bir başlangıçlar. Şimdi başladığınız başlangıçlar arkadaşlar uzun ömürlü, mutlu geleceğiniz gibi adım atacaksınız. Çünkü bakın şurada sizin adınızda S, R, A harfi varsa arkadaşlar karşı tarafın adında da bakın T ve R harfleri varsa F de var arkadaşlar. Siz uzun soluklu bir ilişkiye başlayacağınız, güzel bir adımlarınız olacağını, bakın gelecekte de yıldızınız parlayacağını, bir işe başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir küçük yatırım yapacaksınız, bir ev alacaksınız. Şöyle durumunuz var arkadaşlar ama umudunuz da kesmişsiniz. Şurada anahtarınız var, ufak bir anahtar çıkmış. Araba almayı düşünüyorsanız araba anahtarıdır. Ev almayı düşünüyorsanız evdir. Yeni bir işe başlayacaksınız. O da olabilir arkadaşlar. Şurada kalp var. Kalbin üzerinde iki tane insan var arkadaşlar. Siz birinden hoşlanıyordursunuz. Karşı tarafında birinden hoşlandığı mı var? Belki sizden başka da ondan hoşlanan insanlar var. Şurada bakınca bakın güzel biri olarak çıkmış. Görüyor musunuz karşıda? Yani nerede durup nerede oturup nerede konuşabilen, statüsü olarak da yüksek biri çıkmış burada. Ya hayatınıza yeni girecek ya da girmiş biri olabilir arkadaşlar. Böyle durum var. Şurada da bakın kafe gibi bir yerde oturuyorsunuz. Karşınızda da bir insan var. Karşılıklı oturuyorsunuz bakın. Masanın üzerinde ikiniz de konuşmanız var arkadaşlar. Bu karşı tarafta siz bu tarafta konuşuyorsunuz arkadaşlar. Sanki ara yolu bulacaksınız. Bu insan adında H harfi var arkadaşlar. M harfi görüyorum. Burada da F harfi var arkadaşlar. F, E harfleri var bu insana. İsminde, soy isminde olabilir arkadaşlar. Bu yüz yüze konuşacağınız insanın böyle bir durum. İsim soy isminde var arkadaşlar. Arkadaşlar ailenizden bir şey saklıyorsunuz. Bakın adınızda M, R, S, D. Hmm. Bu S, D şurada. E'ye, C'ye benziyor arkadaşlar. İsminizde, soy isminizde bu harfler varsa arkadaşlar ailenizden bir şeyler sakladığınızı, yaşadığınız olayları anlatmak istemediniz arkadaşlar. Durum bir evlilik yaşadığınız çok güzel gidiyordu. Bakın bu çünkü yuva arkadaşlar. Bir evlilik yaşadınız çok güzel gidiyordu, ayrıldınız. Sonradan bir daha evlendiniz arkadaşlar. Şu anda durumunuz çok iyi değil ama ki iyi gibi göstermeye çalışıyorsunuz. Bakın omuzumuz gam gurur gibi olmuş yani öyle göstermekten arkadaşlar. Her şeye çabalayan, koşan siz oluyorsunuz. Bu karşınızdaki insan da bir sorumluluk almayan biri olarak çıkmış. Doğrudur, güzeldir, giyimine, kuşamına bakmıştır ama ki böyle sorumluluk alandan almaktan korkan bir insan olarak çıkmış.
Arkadaşlar şurada yaşlı bir amca var bakın. Elinde de bastonu, arkasında da siz varsınız. Sanki biri sizin evinize ziyarete gelebilir. Ee, babanız olur, amcanız olur, böyle bir durum var arkadaşlar. İki tane balığınız var, kısmetiniz arka arkaya geliyor arkadaşlar. İki tane yunus balığınız var. Bir araba yolculuk var. Araba yolculuğunda da arabanız full dolu gidecek arkadaşlar. Yani oradan buradan birini toplarken böyle gidiyorsunuz. Bir yolculuk yani çok uzak yer değil arkadaşlar. Sanki böyle yakın etraf gibi. Adınızda B, Z harfi varsa arkadaşlar bir korkunuz var, bir onay, bir evrak işiniz var arkadaşlar. Bu evrak işiniz olacak. Bakın ikili vakitlerde sizin bu evrak işinizde yardımcı olacak bir erkek olarak çıkmış sanki. Size iş yol gösterecek. Bunu yaparsan bu olacak, bunu yaparsan bu olacak olarak çıkmış arkadaşlar. Biraz sözünü dinleyin. Bakın olumlu, olumsuz, olumlu olacağını görüyorum. İki evrak işiniz var. Sanki vergi bir şey yani ödeme gibi. İki parça halinde ödeyeceksiniz. Siz korkuyorsunuz ama korktuğunuz gibi olmayacak gibi birazcık böyle ödemeleriniz var arkadaşlar. Şurada elini arkaya tutmuş çocuk var arkadaşlar. Sizi bekliyor. Uzun başka bir yerde yaşıyor olabilir. Bu çocuğu adında A'sı harfi var arkadaşlar. Bakın bekliyor arkadaşlar. Sizin geleceğinizi bekliyor. Ne zaman gelecek diye görüyor musunuz arkadaşlar? Yetişip gelişiniz var. Şurada da kaplumbağanız var arkadaşlar. Kaplumbağa bir ev taşıma, bir evlilik, bir yuva kurma arkadaşlar. Şöyle bakınca müzik rotasını görüyorum ben. Hayatınız tümden değişebilir. Yani geçmişten gelen geleceğe aynı devam eden diye bir durum yok. Birdenbire bakıyorsunuz hayatınız çok güzel yerlere varmış oluyor. Şurada da filiniz var arkadaşlar. Fili görüyor musunuz? Küçücük beyaz filiniz var. Fil bakın hortumu da çıkmış filin. Çok güzel böyle fil çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani istediğiniz dilekleriniz gerçekleşecek. Bakın şurada uçan kelebekler var. Kısa dönem yani mutluluk yaşayacaksınız diyemem. Çünkü kelebek çok kocaman büyük çıkmış. Kısa dönem değil. Çok güzel böyle mutluluklara yaşayacağınız, çok mutlu olacağınızı. Bakın bu filin arkasında da iki tane oturan insan var arkadaşlar. Yani sizin buralara gelip güçlenmenize iki insanın katkısı olacağını, size yardımda bulunacağını, de, destekli yani şunu yapsam bu olacak. Şunu etsen şu olacak. Çünkü çok böyle yaşları sizin yaşınızdan ilerili yaşlarda olarak çıkmış bunlar. Bakın geliyor oturuyorlar, sohbet muhabbet ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. <clears throat> Burada da iki insan bakın yol ağzında konuşma var arkadaşlar. Sanki bir kutlama, bir asker yollamamış. Sanki böyle yolda bir kutlama arkadaşlar bakın. Herkes yerinde görüyor musunuz? Arabadan inmiş böyle bir kutlama. Sanki evlilik teklifi, sanki böyle bir durum var. Şahit olacaksınız böyle bir duruma. Küçücük parkın ortası gibi. Sanki böyle bir yer arkadaşlar. Camlı pencereli yer gibi de. Küçücük yer böyle bir kutlamaya gidebilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. Çünkü bunlar böyle daimi değil yani böyle on zaman geçiriyorlar dediğiniz biri bu yaşadığı sevgili de birdenbire baktınız arkadaşlar evlenme kararı, birdenbire baktınız nişan söz, herkesi şaşıracak bir derecede çıkmışlar arkadaşlar. <coughs> Pardon. on üç rakamı var arkadaşlar. on üç yani <clears throat> on üç rakamınız var. Çok güzel bir haberleşme, iletişim var arkadaşlar. Şurada da bebek haberiniz var. Bir küçücük bebek haberi alabilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. Şurada bir arkadaşlar istemeden de olsa böyle sınırlı zamanınızda karşınızda bir şeyler de anlatmaya çalışmış anneniz var. Bakın küsmüş, küstürmüş olabilirsiniz. Bir an önce kalbini kazanın diyelim arkadaşlar. Bir de arama nasılsın böyle bir durum bekliyor arkadaşlar. Çünkü kimden dileğim tuttuysa zaten kolektif niyetine diyorum arkadaşlar. Şurada da bakın saçınıza mı değişim yapıyorsunuz arkadaşlar? Sanki boydan boya ayna var. Bakın saçınızı yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Birdenbire sinirlendiniz, gittiniz. Bakın saçınız uzundu, kesim yaptırabilirsiniz. Bakım yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir kendinize bundan sonra kendimi önce seveceğim diyorsunuz. Bakın önceliğim kendim. Kendimi yukarılardan göreceğim diyorsunuz arkadaşlar. Hep beni idare ettim diyen bir durum var arkadaşlar. Ama ki bakın karşı tarafta sizin yanınızda duruyor ama hatasını anlamış gibi. Bu insanlar yüz yüze konuşmanız olacak arkadaşlar. Siz böyle bir <clears throat> kendinize bakım yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama ki bu insandan karşı karşıya oturup konuşmanız var arkadaşlar. Dörtlü vakitlerde kırklı, kırk yedili yaş bakın. dört yedi. Şurada da F harfi görüyorum. Tersinden F, İ harfleri var bu insan isminde, soy isminde. Arkadaşlar böyle masa birdenbire akşam yemeğine gelecek insanlar olabilir. Ailede bakın aile büyükler ziyaret etmeye gidiyorsunuz. üç kişi bir bakmışsınız dört kişi oradan geliyor bakın. Böyle masa düzenlemeye çalışıyorsunuz. Birdenbire bakın masaları hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Gelen insanlar var böyle kutlama gibi sanki. Arkadaşlar şurada bir sürü bakın koyunlar var sanki. Küçük küçük kuzular çıkmış arkadaşlar. Yani ufaktan ufaktan bir yatırım. Ve küçükten küçükten bir yatırım yapmaya çalışıyorsunuz ama korkularınız var. Örneğin bir koyunla falan yatırım yaptınız. Bu koyunlarını mı kaybettiniz? Yani paralar yatırım yaptınız, onu mu kaybettiniz? Korkularınız var. Ama bakın dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Derdinizi, sırrınızı kimseye anlatmak istemeyen bir haliniz var. İçinizde yaşatıyorsunuz ama O kadar şişmişsiniz ki arkadaşlar. Şurada Yunus balığınız var. Bakın kocaman bir Yunus balığınız var arkadaşlar. Kısmetiniz bol olacak. Adında S harfi varsa, adınızda soyadınızda S harfi varsa on üç rakama bakın arkadaşlar. on üç rakamını on üç gün içinde bir güzel bir gelişme var. Uçan, uçağınız var arkadaşlar. Uçağla gelen bir uzun boylu biri var. Bakın o gelince yüz yüze konuşmanız var arkadaşlar. Tersinden de yorum yapmaya başladım. Şurada da bakın ince zayıf uzun ince zayıf kız var. Karşıdaki insanı bekliyor arkadaşlar. Karşıdaki insan da küskün dargın. Arkasında da birini bırakıp gelecek gibi biri var arkadaşlar. Şöyle bakınca da bakın akku kazınız var arkadaşlar. Kazın üzerinde de tavuğunuz çıkmış arkadaşlar. Kazın üzerinde tam üstünde tavuk var arkadaşlar. Yani birine bir yardım edersiniz. Küçücük yardım edersiniz. Tavuk kadar küçük kaz kadar da size katkı sağlayacak biri var. Arkadaşlar adında S harfi olan birinden güzel haber var, iletişim var. Şurada anka kuşunuz var arkadaşlar. Yeni günlerinizden doğacaksınız. Yeni Yeni hayata merhaba diyeceğiniz zamanlar çok yakın arkadaşlar. Çam ağacım var. Çam ağacının altında bakın. İstemeden de olsa geçmişinizde aynı çam ağacı altında yaşadığınız olaylar var arkadaşlar. Biraz dikkatli olun. Gün yüzüne çıkabilir. Yani geçmişten gelen biri hayatınıza yeri girmeye çalışabilir. Ama bakın siz şurada oturuyorsunuz arkadaşlar. O insanı da arkanızda bırakıyorsunuz. Bu insanın adında U, R harfleri var arkadaşlar. Bir de D görüyorum. İsminde, soy isminde bunun dönüşü var arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Şurada damla gözyaşınız var arkadaşlar. Bu kazın üzerinde. Ya mutluluk gözyaşı diyebilirim canlara. Şurada da görüyor musunuz? Böyle dışarılara bakan küçücük bir tavşan gibi, tavşan gibi sanki arkadaşlar. Küçük tavşanınız var. Yeni başlangıç, yeni aşklar var canlarım. Güzel hafta sonları diliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.